Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz. Ve Sasa Polyester ile devam edelim. Teknik banda Sasa Polyester tarafında ise sizlerle birlikte malumunuz 2022'den beri hep tahtada bir düşen trend kanalı olduğunu ve bu kanal bandı kırılmadığı müddetçe yaşanan her yükselişin maalesef suni hareketlerden ibaret olduğunu değerlendirip ifade ediyoruz. Baktığınız zaman bu 2 yıllık bir olay. Hatta daha da aşkın. Yani sürekli geliyor. Bak mesela geri çekiliyor. Tekrar geri çekilme, tekrar geri çekilme, tekrar yükselişler, denemeler hep başarısız geri çekilme. Hep bu tür hareketler görmekteyiz farkındaysanız. Bu bir. İkincisi son yaklaşık olarak 6 aydan beri ise şirketin çok daha kötüye gittiğini, zaten bunlar aşılamadığını, bunların daha da maalesef zaten hep başarısız oldular ama bunların daha da kötüye gittiğini ifade ediyoruz. Şu kanal bölgesi hatırlarsanız ki. Bir türlü şu kanal bölgesinin hep üstü tutunan Sasa'nın tutunamadığını anlatmaya başladık. Bir türlü şu bölgenin artık üstü fiyatlayamadığını konuşmaya başladık. Bakın 1, 2 hareket, 3, 4 hareket, 5 hareket, 6, 7 hareket, 8, 9, 10 hareket, 11 hareket, 12 patlayış. Bir de bu çıktı başımıza maalesef. Yani bu böyle. Bu zaten devam ediyordu 2022'den beri. Bir de hiç yokmuşçasına bir de bu ortaya çıktı. Bu rakam da 4.30, 4.60, 4.55'lere denk geliyor şu anda en az. Benim tercihim hala şirketin tercih fiyatımız hala 4.90'lı fiyatların üzerine atması aslında. Onu buraya not alayım ama en az 4.35, 4.55 bizi kurtarır ilk başlarda. Bunlara ihtiyacımız var aynı zamanda. Yani yıktığımızı inşa etmeye çalışıyoruz. Tekrar şu kanala girmeye çalışıyoruz. Yani iş çok bizde. Bu 2. İşte 4.93. Burada 100 günlük, 200 günlük ortalamalar var. Hala altta kaldığımız işte etti 5. İşte bunlar hep mücadele sevgili dostlar. Hep bir mücadele. Yıkılanı inşası. Yani Sasa Polyester'in önümüzdeki tek olayı bu. Yıkılanın İnşa süreci. Hep bunlarla mücadele ediyor olacağız sizlerle birlikte. Sasa Polyester tarafında. Şu anda işte yapılan mücadele bundan ibaret. 4.35'in altına inmeyen, 4.55'i kıran geçen bir Sasa göreceğiz ki yatay kanala geri girdik diyeceğiz. Daha sonra şirketimizin yükseldiğini, yükselmeye devam edeceğini takip edeceğiz. 4.75 gördüğünüz gibi bak 4.85, 4.90 bölgesi, düşen trend bölgesi. Daha sonra orası işte 200 günlük ortalamayla uğraşacağız. İşte ardından işte 4.90'larla uğraşacağız. Gelecek. Ve en sonunda da 5.10. Şurası 5.10'lar. Görüyor musunuz? 5.20'ler. Bu da en sonki bölge. Ondan sonra oraya aşarsak da evet diyeceğiz ki artık bunlar aşıldı, değişim başlıyor diye ifade edebiliyor olacağız. 2 yıldan beri bunları göremedik. İşte tekrar görebilir miyiz? Konuşabilmemiz için 4.35, 4.55 özetliyorum, altına inmeyen. Şöyle en az 4.90'ları aşıp geçen bir Sasa görmek. Daha sonra 5.20 üstüne atıp pozitife çekip tahtayı tamamen artık önünü yönünü yukarı açan Sasa lazım. 3 olay lazım bize. Bu 3 olayı takip edeceğiz. Bütün mücadele bu. Bu olmadığı sürece böyle dalgalanmaya devam eder bilginize. Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi, bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.